Selam mobil ailem, hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum sizlere. Videolarıma sizleri de dahil etmeye karar verdim. Bu sağ tarafta açılan gördüğünüz platformda bu videonun altına yapmış olduğunuz yorumları bir sonraki videoda sırasıyla göstereceğim orada arkadaşlar sizlere. Sizler de yorumlarınızla bu şekilde videoma dahil olacaksınız. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Alt kısma yorumlarını yapın. Bir sonraki videoda yorumlarınızı gördüğünüz sol taraftaki pilot, sağ taraftaki platformdan yayınlayacağım arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Oyunumuz yeni çıktı arkadaşlar. Scavengers. Ee, oyunu Steam üzerinden ücretsiz oynanmak, ücretsiz indirebilirsiniz. Ee, erken erişim açıldı oyun. Oyun bu şekilde. Şöyle göstereyim size karakterleri. Şu an bende açık olan üç tane karakter var. Karakterlerden birinde adaşım Tarık. İlk defa yabancı bir oyunda Türk ismine karşılaşıyorum ve bu Türk ismi de kendi ismi. Tarık, adaşım. Evet, şimdi oyuna geçelim. Oyunu üçer kişilik gruplar halinde oynuyorsunuz. Oyuna girdiğinizde yirmi grup oluyor. Toplamda altmış oyuncu. Bana diyor karakterini seç. Hadi Tarık'ı seçtim zaten. Şimdi oyuna gireceğiz. Ekip arkadaşlarımız geldi. Oyun içerisinde sol tarafta bakın gösteriyor. Görevler var. Her görevin işte derecesini söylüyor. Şu en düşük görev, orta görev, en yüksek görev. Görevdeki gideceğimiz parçalar da şöyle şeylere benziyor. Bir de oyun içerisinde kazandığınız puanları upload edeceğiniz bir bölge var. Az önce sağda çıkan gibi. Öldüğünüz zaman upload ettiğiniz puanlar sizde kalıyor. Eğer upload etmeden ölürseniz puanlar sizi öldüren rakip toplarsa ona geçiyor. Şimdi hemen gidip apar topar eşya toplayacağız. Silahtı, şuydu buydu. Oyuna bir girdik. Silah nerede var?
Don't let me down, Explorer.
Şurada bir silah var. Vere vere bu silahımı verdin oğlum ya. Bir şuralara kaçayım. Umarım silah vardır. Elimizde çünkü silah yok.
You're in the eye of a storm. Don't get caught in it.
Abi silah yok. Silah ver silah.
Provides valuable insight into this plague.
Oyunun içerisinde online oynadığınız düşmanlar dışında bir de ee, oyun karakterleri var düşman olarak.
To aid my research, you must go investigate and collect data points.
Her böyle görevi bekleyen karakterler var. Onlarla mücadele edip görevi e, tamamlıyorsunuz. Onun dışında dediğim gibi yirmi takım var oyun parça parça.
Did I mention?
Yani sıkıcı sıkıcı bölümleri atlayacağım.
Took out an Outlander.
Silah olmayınca
Outlander down. Not sure how long I last.
düştük mü? Bizimkiler gelip de beni kaldırır mı sence? Sizce? Ya böyle eline tek patlar verirlerse işte olacağı bu.
You can actually
Hem şeyi göstermiş olurum. Oyunda diğer e, takım arkadaşlarınız eğer ölmemişse tekrar doğuyorsunuz. Onu göstermiş olurum size. Şimdi respawn olacağız. Bir dakika içerisinde arkadaşlarımız ölmezse oyun içerisinde biz respawn olacağız.
Note that you can still hear me. I'll have a new vessel for your consciousness.
Evet. Respawn olduk şimdi. Doğduk tekrar. İlerleyelim.
restore.
If you check your map, you'll see my scans have revealed the location of new, high-value objectives. I would like them. The storm is collapsing on your location. Keep an eye out. I've detached an orbital supply capsule, sending it down your way.
Şuraları lootlayalım. Ya da boş ver, istemiyorum.
My crafted
You can actually feel our odds of success increasing.
Alan yaklaştı. Ekiple takılalım. Şu an bizim ekip dördüncü sırada. Sağ üst köşede görüyorsunuz. Adamlar toplamışlar puanları. Ben sağ olsun bir puan toplamışım. Elhamdülillah, çok şükür. Bölgenin dışına çıkmaya çalışacağız.
Gear's finished. Where have you been all my life?
Vallahi silahlı.
Get out of here, cold.
That's the spot. Trust me on this one. Throwing a grenade. Don't get hit.
I'm not afraid.
High-value target eliminated.
Fırtınaya da girdik.
Taking fire.
Teammate down.
Lend a hand, anyone?
Your teammate is dead. Lethal eliminated. Your teammate
Adamlar pusu kurmuşlar. Takım arkadaşımı kurtarmaya gideyim dedim. Adamlar pusu kurmuş.
Oh dear, you're dead.
Takım elendi. Hepimiz ölünce eleniyoruz. Hemen hızlıca bir yeni oyuna girelim. Bu sefer şu Harden'ı seçeyim. Ama önümde silah var. Bir tane otomatiğimiz oldu.
You've landed in one piece. Off to an excellent start.
Ee, var balyozu aldık. Atlamaya devam. Oo, mavi. Silahların dereceleri var. Renk olarak. Da. E, bu benim işime yaramayacak ki.
Reloading my weapon.
Hemen atlarsan işte elinde patlar.
I'm reading a storm surrounding this region. Go carefully.
Neyse. Ekibi takip edelim.
Enemy sighted. Took out an Outlander.
Your team is in the lead.
Şu aşağıda bir şeyler var.
Outlander's taken care of.
A new team is in the lead.
Uh, do you see the data points at the map?
Bring back as much data on the Scourge as you can.
Tamam, silahımızı
Start with the spots I've marked on your map.
Hello.
Your team is in the lead.
This way is ideal.
hemen
The climate is very unstable. So, to make the most of this opportunity, I've sent several explorer teams to gather data.
gitmiş.
Return the most data points to me, and I'll make sure you get something nice.
Sakin.
I read about human motivational tactics in several digitized books. A team has been eliminated.
Outlander's taken care of.
Reloading now.
Yiyecek çıktı. Düşürsek yeriz. Nereden sıkıyorsun oğlum sen ya? Bekle bekle oraya gel. Güzel.
That Outlander's done.
Bunları topluyoruz arkadaşlar. Oyunda. Bunlar görevler. Bunları açıp topluyoruz.
Check your keeper for new crafting formulas.
Crafting gear.
Tamam, bu görev bitti.
You would do well to go this way.
Haritanın neresindeyiz? Çok güzel, ortalardayız.
Let's move here.
First check the scrap.
That didn't take long.
Hang on. Crafting up something good.
Prepare at work.
Outlander's done.
Reload. Damn, that's sick. Me. I'm That's bad news.
That Outlander's.
Adamlar indirdiler yine beni.
Come on, we still got work to do.
İyileştir.
It's not that bad, come on.
Missy.
You should start calling me mother for how often I carry you.
Fuck, can you wall down or something? I can't uh, hear you.
This doesn't look too bad. It's okay.
Okay, okay, okay.
I planned for this.
Thanks dostum.
Just reloading.
Ya ben bu silahı atmak istiyorum.
Crafting an item.
Get your heals while you can.
İş. Özel gücümü bastım yanlışlıkla.
All done.
It's down. Reloading.
The storm is closing in on you. Stay in the eye.
Search down. My keeper's at it.
I'm reloading. It will not take long.
Search down.
This is where we must go. You would do well to go this way.
Yeah.
Kaç lan kaç.
Good to go.
A team has been eliminated.
Shield dropped. Anyone need protection?
Reloading.
Getting shot.
Teammate down.
Isn't so bad. I could use some help. And I'm dying. Now good.
Teammate killed. Death is a stark reality here, but I have the means to remake your teammate.
Sağdan.
Stand by.
I'm getting vertigo.
Arkamdalar.
My health is my situation is critical.
Yine pusuya düştük arkadaşlar.
Your teammate needs help.
Gel gel gel.
Yeah, yeah, I got you. You can thank me later. I'm only doing this so you don't tank my record.
Take my points up.
All right, heal up, gang.
Take my points up.
We need to run, we need to run.
Gotta reload.
Outlander down.
Gotta make some gear.
Teammate down.
I'm hurt here.
Your teammate is dead. Initiating reclaim sequence.
Gear's good. Somebody heal me. Bad news for y'all.
Adamlar oynatmayacaklar bu oyunu bize.
Oh no, it seems you've died.
Neyse, oyun böyleydi arkadaşlar.
Stand by for reconstitution.
Outlander down.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, Discord'a isterseniz gelin. Discord'da e, beraber oynayalım bu oyunu oynamak istiyorsanız. Steam'den indirebilirsiniz ücretsiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, alt kısma yapıcı yorumlarınızı yazmayı, diğer üstte çıkan videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.